Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta dünyama gireceğim arkadaşlar. Orada gelişmeler yapacağım arkadaşlar. Dünyamda kendimi geliştireceğim arkadaşlar. En son ben demir demirden her her yerimi demirden yapmaya çalışıyordum arkadaşlar, biliyorsunuz. Dünyama gireyim. Sadece ayakkabım, kaskım, bir de pantolonum demir arkadaşlar. Hiç tişört demir olmadı arkadaşlar. Bunu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama demir bulması kolay değil arkadaşlar. Dünyama girdim arkadaşlar. İşte göstereyim size. En son bir de arkadaşlar ben kendim oynarken bir at bulmuştum arkadaşlar. Size göstereyim. Ama arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Ben attan inemedim. O yüzden eğerini ve şeyini, zırhını çıkartıyorum arkadaşlar. Öyle şey oluyor. Şunu koy. Bin. Ay yanlışlıkla vurdum arkadaşlar. Bine basamıyorum. Hı, bastım. Heh, arkadaşlar evet çıktı. Şunu şuraya. Size atla biraz gezeceğiz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şurası neden kırık diyeceksiniz. At böyle yerden pek geçemiyor. Ben de ha, şuraya açmam lazım arkadaşlar. Ha. Takıldı arkadaşlar. Hı, geçemiyor arkadaşlar. Ay canımız gitti. Niye arkadaşlar? Bir şey sıkıntı mı yapıyor? Şunu da mı kıralım? Bunu da bir kıracağım arkadaşlar. Kırdım arkadaşlar. Aldım. Tamam böyle geçtik arkadaşlar. Tam kapılarımızı kapatalım. İçerilere birilere girmesin. Tam kılıcımızı alalım arkadaşlar. Ben bir keresinde arkadaşlar buraya inmiştim de pek bir şey bulamadım. Tek kaya. Arkadaşlar ben bu atın zıplamasını seviyorum diyeceğim. Ay iyiliğine. Gece oluyor arkadaşlar. Attan ineyim hemen. Şunları al. Şimdi zıplatma. Tamam arkadaşlar akşam oluyor. Zaten atımı da sadece gösterdim arkadaşlar. Benim demir bulmam lazım. Gece oluyor ama. Gece gece demir bulunmaz. Evet. Şimdi şu ıvır zıvır sandığımı, şu meşaleyi alalım koyalım arkadaşlar. Şu blok burada değiller. Dışa attım arkadaşlar galiba yanlışlıkla. Şuraya gelelim. Aç.
Şuraya koyalım. Budur. Güzel. Üç tane şeyimiz var da artık gerek yok onlara. O yüzden şu ıvır zıvır yerimize koyalım arkadaşlar onu. Şöyle yap. Aa, derileri en son ben ne için almışım ki acaba arkadaşlar? Bilmiyorum. Neyse koyayım. Koyalım bakalım. Güzel. Uyuyalım. İyi geceler. Şimdi kalkalım. Tamamdır. Sabah oldu. Kazmam çantamda. Şunu alalım. Şunu alalım. Tamamdır arkadaşlar. Şu karşıda dağlık alan var. Oraya girmeyi düşünüyorum. Kazıp. Evet arkadaşlar, gidiyorum şu anda. Şu kayalık yerden gireceğim arkadaşlar. Şuradan girelim. Şuradan geç geç. Heh, tamam. Koştur koştur koştur. Buradan girmeyi düşünebiliyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuraya bir çıkalım. Tamam. Buradan gireceğim arkadaşlar. Bayağı bir gideceğim. Böyle kare kare. Şöyle ne kadar derine kazabiliyorsam kazacağım arkadaşlar ilk. Tamam, bu kadar. Şimdi şuradan kaz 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 kaz. Evet, oldu galiba arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle kıralım. Tamamdır arkadaşlar. Biraz daha kıracağım. Keşke meşale alsaydım arkadaşlar. Bayağı bir karanlık oldu. Burada pek bir şey bulamayacağımı sanıyorum arkadaşlar. Şuradan zıpla. Ay. Zıplamadık. Heh. Şuradan geç geç geç. Koş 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 koş. Ben bir keresinde böyle dimdirek inmiştim arkadaşlar. Yine insem mi ki acaba diye düşünüyorum ve kömür buldum. Güzel. Kömür severim. Bir kere altın çıksa güzel olur aslında arkadaşlar, biliyor musunuz? Benim sandığımda altın vardı. Niye şey dedin diyeceksiniz. Arkadaşlar onu köy var bir tane köy var arkadaşlar bir tane. Şurada göstereyim. Şuradan çıkalım. Koş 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 koş. Şuradan arkadaşlar. Yürü yürü. Heh. Arkadaşlar şurada köy var. Onların sandıklarından buldum. Aha. Rengi için öldürüyorum arkadaşlar. Şurada da bir tane koyun var. Boşa gitmesin, öldürelim yine de. Tamamdır. İstiyorsanız arkadaşlar bir köye gidiyorum.
Acaba şey ne deniyordu ona ya? Köy golemi mi? Yok. Adını unuttum arkadaşlar. Aa, kömür. Kömür yine var arkadaşlar. Oo, burası biraz karanlık. Nasıl gidebiliriz? Şuradan. Hop. Ah be. Gidemedik. O zaman şöyle çıkalım direkt arkadaşlar. Şurada kömür var. Onları almadan ben buradan bir yere gitmem. Buralarda iyi kömürler var arkadaşlar da hiç altın ya da elmas yok. Zaten şu anda altın elmas olsa alamam. Ama gider şey şeyimden alır, demir kazmayla şey yaparım. Ama evet, demir kazmayla şey yaparım arkadaşlar, kırarım. Güzel. Bayağı bir kırdık. Şurada kırarım. Güzel. Evet. Aa, yukarıda da kömür varmış arkadaşlar. Hiç dikkat etmedim. Başka. Oo, burada da varmış arkadaşlar. Hiç dikkat etmedim yukarılara vallahi. Ha, burada da. Bu, bu kadar varmış yukarıda. Başka var mı? Aşağıda var mı? Yokmuş. Bak bir daha varsa geleyim alayım. Şurada var mı? Yokmuş tamam arkadaşlar. Şuradan şöyle yapalım. Şuradan gidelim arkadaşlar. Ha, koyun. Arkadaşlar köyde bir sürü şey var. Yarısından çok hayvan var. Yarısından çoğunu ben öldürdüm arkadaşlar. Ama daha yeni aa bir tane köy, köy köylü arkadaşlar. Onun yanına gideceğim. Ne yapıyor acaba? Takasta ne istiyormuş merak ettim. Nerede? Ha, şurada. Koşma lan. Gel buraya. Oğlum ek şeyimi kaybedeceğim, yerimi. Gel buraya. Takas yapamıyoruz arkadaşlar maalesef. Of. Bunlar ne ekin arkadaşlar? Ha, bunlar mı? Toplayacağım yine de arkadaşlar ya. Bazıları samanmış ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar akşam oluyor gibime geldi benim ama inşallah evimi kaybetmemişimdir arkadaşlar. Bir keresinde evimi kaybetmiştim arkadaşlar. Zar zor buldum. Gene köyde kaybetmiştim arkadaşlar. Bir türlü bulamadım. Bir o tarafa bir bu tarafa. Gittim arkadaşlar. Bulamadım. Neyse. Şuradan gelmiştim arkadaşlar ben. Şöyle gidelim bastır. Evet arkadaşlar, evimde şuradan geçelim. Ben buraya, buraya değinmiştim. Evet evet ben buraya değinmiştim arkadaşlar.
Hemen şunların arkasında olmalı ya. Koşamıyorum arkadaşlar bir türlü. Kaç saattir basıyorum. Arkadaşlar evimi kaybettim galiba. Bir türlü koşamıyor arkadaşlar ya. Şu taraf, evet evet. Arkadaşlar bir türlü koşamıyor bu. Hı, arkadaşlar bir türlü koşturamadım. Neyse. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bir sürü taşımız da var. Zaten benim stoğum da var. Taş stoğu. Arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey karar, karar verdim. Benim, heh, şu tarafta. Eve gidince dört sandık yapacağım arkadaşlar. Tahtalardan dört tane sandık. Hmm, nerede? Şu, şuradan değil. Şuradan bir otuz sekizlik alalım. Nerede? Şuraya girelim. Ekmek yapacağım arkadaşlar ilk sekiz tane. sekiz tane galiba. Evet. Yiyecek stoğumuza koyalım ekmeklerimizi. Mis gibi <laughs> koktu arkadaşlar. Güzel yaptık. Ne yapacaktık arkadaşlar? Sandık. Heh, evet. Tam dört tane yetiyormuş arkadaşlar vallahi. Şimdi şuraya girelim. Neredesiniz? Ha şurada. Ha. Dört tane şu altına geç. Gel sen buraya bakalım. Koy. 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 Tamam. Arkadaşlar bunları ne için yaptım hadi bilin. Al. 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 Şunu şu altını da başa koyalım arkadaşlar. O, o respekt bir şey için kalmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kayalar için bir sürü boş yerimiz var. Böyle bir saçmalık yaptım arkadaşlar. Evet biraz saçma, ben de anlıyorum da. Yine de yaptık arkadaşlar. Evet şuna da girelim. Şunları da koyalım. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.